Merhaba, Gaziantep Ticaret Borsası ile karşınızdayız. üç Ağustos iki bin yirmi iki. Birinci grup sert buğdayımızın Gaziantep Ticaret Borsası'ndaki fiyatı yedi bin altı yüz elli lira ile yedi bin yedi yüz lira ton fiyatından işlem görüyor. Bugün görmüş. İkinci grup Güneydoğu sert buğdayımız yedi bin dört yüz elli yedi bin beş yüz elli fiyat aralığında. Üçüncü grup sert buğdayımız yedi bin yüz yedi bin üç yüz lira fiyat aralığında. Ekmeklik buğdayımız da birinci grup yedi bin iki yüz yedi bin üç yüz elli, ikinci grubumuz yedi bin yedi bin yüz. Üçüncü grup ekmeklik buğdayımız altı bin sekiz yüz altı bin dokuz yüz lira fiyat aralığında işlem görmüş. Gemlik buğdayımız altı bin beş yüz altı bin beş yüz elli. Çakır arpamız altı bin üç yüz elli ile altı bin dört yüz lira ton fiyatından işlem görmüş. Arpa fiyatımız Gaziantep Ticaret Borsamızda biraz yüksek piyasadan. Beyaz arpamız altı bin iki yüz altı bin iki yüz elli. Kırmızı kabuklu mercimek fiyatımız on üç bin beş yüz on üç bin sekiz yüz. Birkaç gündür sabit bir fiyat görüyoruz mercimek fiyatımızda. Mısırımız beş bin sekiz yüz beş bin sekiz yüz elli. İkinci grup mısırımız beş bin altı yüz beş bin yedi yüz. Mısır'da da bir on kuruşluk on beş kuruşluk bir düşüşümüz var. Evet, videomuz bu kadar kısa oldu ve güzel oldu. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.